Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Citroen BX modellerine göz atacağız. Arkadaşlar, kanalıma abone olmuyorsunuz. Emeklerim boşa gitmesin. Kanalıma abone olursanız cidden mutlu olurum. Kanalıma abone olmak ücretsiz zaten. Aracımız 70.000 lira. Benzin LPG'li bir araç, 258 binde, 93 model 79 beygir bir Citroen BX modeli. Aracımızın fotoğrafları bu şekilde. İlan detaylarına geldiğimiz zaman orijinaldir, değişen yoktur, muayene bitti, krank bozuk, orijinal eğirlidir yazmışlar. Teknik özelliklere göz attığımız zaman araç benzinli, başka bir detay yazmamışlar. Aracı yerinde görmek lazım, kusurlarını yaptırıp binilebilir. Fiyatı gayet makul zaten, dolayısıyla birçok yeri bozuktur. Yasin Bey'e bu telefon numarasından ulaşıp bu aracın diğer detaylarını öğrenebilirsiniz. Diğer bir aracımıza geçtiğimiz zaman aracımız 90 model, 190 bin kilometrede. Aracımızın fiyatı 136.500 lira. Araç benzin LPG'li kırmızı bir araç, 4 kapı. Aracın direksiyon tasarımı bu şekilde, biraz ilginç geldi. Direksiyonun ortasında bir şey var, solda yok, değişik. Araç kırmızı detaylara sahip, iç tasarım olarak da One Cars otomotiv güvencesiyle satılıktır. Takas olur, motor şanzıman mükemmel, kondisyonlu, takas olur diye bir ilan açıklaması yazmışlar. Çekmemi istediğiniz araç, marka, modeller olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.